Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Word dipnot ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Dipnotu eklemek istediğiniz yere tıklıyorsunuz. Başvurular dipnot ekleye tıklayın. Word metne bir başvuru işareti ekler ve dipnot işaretini sayfanın en altına eklemektedir. Tabi burada aslında dediğimiz gibi başvurular sekmesini Microsoft Word'de bulmanız gerekiyor ve dipnot ekleye tıklıyorsunuz ve burada dipnot olarak ne görmek istiyorsanız buraya yazın, ardından kaydet butonuna tıklayıp Microsoft Word'de kullanmış olduğunuz ne diyelim sayfaya kolaylıkla bir dipnot ekleyebileceksiniz. Bu aslında önemli yerlerin ne diyelim vurgulanması için kullanılan bir tür araçtır ve bu dipnot sayesinde kendi belgenizi daha olumlu hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.